Yeni bir Minecraft videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Bugün Minecraft'ta girdap büyüsü ve su kovası kullanarak M L G yapacağız. Arkadaşlar şöyle oluyor. Bu şekilde yapmaya çalışacağız bu videonun içerisinde. Ve arkadaşlar lütfen videoya like atıp abone olun. Çünkü bu videolara çok emek veriyoruz. Ve arkadaşlar bu M L G'yi yapmak çok zor. Yani önce girdapla uçuyoruz. Ondan sonra su kovasını ele alıp M L G. Ha, yaptık. Birinciyi yaptım. İkinciyi yapacağım. Arkadaşlar önce bir tane mızrağı, kırılmazlık tamir ve girdap büyüsü basıyorsunuz. Eğer arkadaşlar, arkadaşlar mızrağınızda sadakat ya da yönlendirme varsa bu büyüyü basamazsınız. Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha yaptık. Ve arkadaşlar ben blok kullanıp bayağı yükseğe çıkacağım. Şimdi bir git. Blok kullanarak bayağı yükseğe çıkacağım. Sonra size bir şey daha göstereceğim. Ben şöyle bir yapalım. Şurada da blok, blok var bayağı. Hemen şöyle. Heh, çıktık. Hayır. Buradan da yükseleceğiz arkadaşlar bayağı. Ana olduğumuz yere düştük. Bu şekilde yaptık. Oldu arkadaşlar. Şunu da öldürdük. Buradan çıkacağız oraya. Şimdi. Hayır.
Evet. Şimdi hemen şunu alalım. Shift'e bastık. Çünkü biri vurduğunda düşünmesin. Hemen altın büyülü hemen. Ama shift'e basılı duruyorum. Nasıl düşürdü? Şuradan yaptık yine bir tane daha. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bazen yapılmıyor. Fark edebilirim. Yani bunun zıplaması da çok zor. Arkadaşlar size bu üçlü mızrak ve girdap büyüsü ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Arkadaşlar girdap büyüsü. Şimdi girdap büyüsünü eğer ki bir mızrağa isim olarak pardon büyü olarak bastıysanız onun yanına bir tane sadakat ya da yönlendirme basamıyorsunuz. Öyle bir şey yok oyunda. Ve de arkadaşlar bir de şu altında bu girdap büyüsünü kullanarak saniyede yüz dokuz blok ilerleyebilirsiniz. Havada da gördüğünüz gibi zaten bayağı bir blok çıkılıyor, gidiliyor. Ben hemen şey yapacağım. Bir tane, yani şurada bir tane daha var. O dağın oraya uçalım. Gördüğünüz arkadaşlar. Bazen çok zor ha. Hemen şunu bastık. Bu dağın tepesine atlayacağım. Buradan gidiliyor bu arada. Arkadaşlar siz de kendi hayatta kalma dünyanızda deneyebilirsiniz. Gerçekten bayağı iyi. Yine yaptık M L G'yi. Ve arkadaşlar bunu normal Minecraft dünyanızda kullanmak çok faydalı oluyor. Çünkü Minecraft dünyanızda bir dağın üzerine çıkmanız gerekiyor mesela. Onun için yani zıplayamıyorsunuz. Bayağı her yerde iki blok iki blok fark var. Bu yöntemle çok kolay ve hızlı bir şekilde çıkabilirsiniz. Ve geri ineceğinizde yapacağımız bu. Bu arada arkadaşlar eğer ki netherite setiniz varsa M L G yapmanıza da gerek yok. Bu arada arkadaşlar videoda girdap pardon videonun yorum kısmına da girdap büyüsüyle ilgili yani sormak istediğiniz soru varsa onu da yorum olarak atabilirsiniz.
Ya da mızrakla ilgili bütün sorularınızı atabilirsiniz. Arkadaşlar şu şeyi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle bir gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir yol geldik. Şimdi geri gideceğim. Şuradan gidebilir miyiz oraya? Arkadaşlar bunu Minecraft dünyasında da kullanabilirsiniz. Gerçekten bir yerlerin üzerine çıkarken hani çok iş yapıyor. Ama arkadaşlar en önemlisi fırtınalı ya da yağmurlu bir hava olması gerekiyor. Yoksa çalışmıyor. Of. Ya da böyle zombi arasından falan kaçarken de iş yapıyor. Bir tane daha büyülü altın elma yiyelim. Buradan hemen yükseldik. Hemen büyülü altın elmayı da yiyelim. Hemen şunu alalım. Bunların arasında kalsam da ölmem. Derken creeper geldi. <laughs> Arkadaşlar istedikleri kadar vursunlar. Zaten ölümsüzlük totem taklidi. Uçamadım. Arkadaşlar bunun Elytra ile uçması da var. Önce girdapla uçup ondan sonra Elytra ile uçmak da var.
Güvercinin yanından geçtik. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Arkadaşlar videoyu beğenip like atıp bir de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.